Merhaba sevgili arkadaşlar. Ee, birinci ve ikinci ünite sekizinci sınıf e, deneme sınavını bu hafta başında e, E B A'dan sevgili öğrencilerime göndermiştim. Şimdi biz bu e, soruların hemen hızlıca bir analizini yapalım. Daha sonra da neler yaptınız, nasıl cevaplar verdiniz, onlar üzerinde konuşmuş oluruz. Answer the questions one, two according to the chart. Birinci sorumuz bir tablo sorusu gördüğünüz gibi. Bu tabloda e, aşağıdaki şıklardan hangisinin doğru cevap olup olmadığını soruyor. Biz burada ne yapıyoruz? True false check yapıyoruz. Yani aşağıdaki şıkları yukarı çıkıp doğru mu yanlış mı analiz ediyoruz. Öncelikle ne yapıyorduk? Sam bizim birinci elementimizde. Hemen Sam'e çıkıyorduk. Karşısında classical and rock music var. Classical, e, klasik müziği ve rock müziği sevip sevmediğine bakıyoruz. Bir bakıyoruz ki klasik müziğin karşısında da tik var, rock müziğin karşısında da tik var. Yani e, birinci sorunun cevabı aslında Adana ama ne yapıyoruz? Biz şöyle bir e, diğer şıkları da gözden geçiriyoruz. Tony pop ve klasik müzik dinliyor. Hemen Tony'ye gittim. İki şey dinliyor zaten. Pop ve rock dinliyor. Klasik müzik dinlemiyor. Yanlış cevap. Michael pop müzik dinliyor. Hemen bakıyorum, Michael sadece Indian müzik dinliyor. Sam ve Tony Indian müziği seviyor. Yani Hint müziklerini seviyor. Bakıyorum. Tony'de Indian yok. Sam'de de Indian yok. Demek ki doğru cevabımız Adana olacak. Şimdi direkt soru kökünden gittiğim için Michael'ın müzik tercihini hemen çıkmak zorundayım. Preference tercih demek çünkü. Michael'a çıktım. Tik olan kısım sadece Indian. O yüzden bizim de cevabımız ne olacak? Indian, yani B şıkkı olacak. Üçüncü soruya hızlıca gelelim. Şimdi ne yapıyoruz? Diyalog sorularında boşluktan hemen sonrası bizim için çok önemli. Boşluktan sonra ne diyor? Buluşalım diyor. Nerede? Saat sekiz. Akşam saat sekizde benim yerimde buluşalım diyor. O zaman ne demiş olur? Kabul etmiş olur. Accept ve refuse yapılarına göre hangisinin kabul edip hangisinin etmediğini belirlemek için şıklara bakıyoruz. Genelde bunun için biz artı artı eksi ya da eksi eksi artı kuralını uyguluyorduk. Hemen yapalım. A şıkkı diyor ki seninle olduğum için çok mutlu olacağım. O zaman accept diyoruz. Artı. İsterim, çok isterim fakat hastayım, hasta hissediyorum dediğine göre eksi.
I have to finish my project dediğine göre sonundakine dikkat ediyoruz. Eksi. Çünkü projemi bitirmek zorundayım diyor. Meşgulüm dediğine göre de eksi, yani negatif bir cümle, refuse cümlesi. O yüzden cevabımız Adana olacak. Dördüncü soruya gelelim. Gerçek bir arkadaş. Ha, demek ki benim gerçek arkadaşın özelliklerini bulmam lazım. Eğer soru kökünü okumazsam. Dikkat! Doesn't complete, yani tamamlayamadığımız kısmı soruyor. Hemen A'ya bakıyorum. Sır tutmaktı, keep secret, unutmayın. Ee, iyi, doğru arkadaş, iyi bir arkadaş ne yapar? Sır tutar. O yüzden olumlu. Kibirli değildir. Arrogant kibirli demekti. Bu da olmaz. Çünkü doğru olur bu sefer. Sana cesaret verir. Gives you encouragement. O zaman bunu da kabul edemiyoruz. Ama doesn't attach importance, önem vermez arkadaşlarına diyorsa demek ki does not dediği tamamlayamadığımız kısım burası. Beşinci soru kitabımızdan bir cümle. Mevlana Celaleddin Rumi cümlesi. If you are looking for a friend who is faultless, you will be friendless. Arkadaşın olmaz eğer hatasız arkadaş arıyorsan diye söylüyordu. Ee, şimdi biz burada ne an, ne arayacağız? İşte anlayışlı olmalı arayabiliriz. İşte hatası olmadan kabul edemeyiz gibi bir cümle arayabiliriz. Bakalım. Arkadaşlar asla kavga etmezler. Olamaz. Arkadaşlar, arkadaş edinmek için anlayışlı olmalısın. Olabilir. Arkadaşlar her zaman iyi geçinirler. Öyle bir şey yok. Bir arkadaş e, yalnızca iyi huylar e, sahip olmalı dediğimizde o zaman da tam çelişiyor cümleyle. Demek ki doğru cevabımız Bursa olacak. Anlayışlı olmalısın. Altıncı soruya gelelim. Altıncı soru yine bir diyalog sorusu. Hemen sonrasındaki cümleye baktım. Neden soruyorsun? Şimdi demek ki planını sormuş. O da neden soruyorsun? Burada kabul etmiş oluyor mu? Yani geri çevirmemesi gerekiyor değil mi? O zaman hemen A'ya bakıyoruz. Kuzenimi ziyaret edeceğim bir refuse cümlesi. Yapacak çok şeyim var bir refuse cümlesi. Sınava çalışmak zorundayım bir refuse cümlesi. Ama yapacak bir şeyim yok. Neden soruyorsun? Bir accept'e gidiyor cümlesi. O yüzden cevabımız Denizli olacak. Hemen yedinci soruya geldim. Ne yapıyoruz? Böyle uzun bir parçada hemen burayı okumakla başlayıp vakit kaybetmiyoruz. Ne yapıyoruz? Soru kökünden gidiyoruz. Mutlu'nun görevini soruyor. Şimdi hemen çıktım. Mutlu kim? Aa, olayı anlatan kişi Mutlu. Demek ki I'ı bulmam gerekecek. Yani I, I prepare, I like gibi bir cümle. Ne yapıyormuş bakalım.
Kampa gideriz, doğayı severiz, herkesin sorumlulukları vardır. Başlıyor. Levent and Ümit, Kadir and I, işte bulduk. I prepare meals. Yemekleri ben hazırlarım. Bakıyorum bunların içinde yemek hazırlayan D şıkkıdır. sekize geldim. sekizde de diyor ki aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Demek ki yukarı çıkıp true false check yapacağım. Her kış kampa gideriz. Bakalım. Burada ne diyor? Her yaz kampa gideriz. Yanlış cevap. Ümit kamp ateşini yakar. Ümit'e gidiyorum. Hayır, Ümit çadırı kuruyormuş. Çok üzgünüm. Sorumlulukları paylaşıyorlar. Görevleri olabilir ama durun bakalım D ne diyor? Kadir yemek pişiriyor. Bence Mutlu yemek pişiriyordu. Yine bakalım. Kadir de kamp ateşini yakar dediğine göre cevabımız Ceyhan olacaktı. Hızlı hızlı geldik dokuzuncu soruya. John doesn't mention dikkatimi çekiyor. John'un bahsetmediği, mention bahsetmekte hatırlayın. Doesn't mention dediği şey. Merhaba arkadaşlar, benim ismim John, on altı yaşındayım. I like meeting with friends at a cafe. Şimdi kafede arkadaşlarımla buluşmak. Bakıyorum, evet, B şıkkında var. Ve sohbet etmek. Bakıyoruz, B şıkkında sohbet ediyorlar zaten. Cycling, bisiklete biniyor. Bakalım, B şıkkında bisiklete biniyor. Ve rollerblading. Neydi bu? Ka-, ka-, e, paten demekti. O yüzden rollerblading'i de A şıkkında gördüğümüze göre, sinemadan da bahsetmediğine göre cevap Ceyhan olacak. Ve son sorumuz final. According to the dialogue dediğine göre yukarıda check yapacağız. Doğru mu yanlış mı? Banu rap ve rock'tan hoşlanmıyor. Şimdi Banu'nun söylediğine bakılırsa I love rap and rock diyor yani. O yüzden adını olmuyor. Can't stand. Biz ne demiştik derslerde? Can't stand görüldüğü zaman dayanamamak, katlanamamak. Bunun karşılığında ne oluşuyor? Unbearable oluşuyor. Yani katlanılmaz, dayanılmaz. Ama yine de bakalım, klasik müziğe dayanamıyor. Bakıyoruz, ben asla klasik müzik dinlemem çünkü dayanılmaz dediği için B olabilir. Asla pop müzik dinlemez. Bakıyorum, hayır dinliyormuş. I also listen to pop music diyor. D şıkkında da diyor ki genellikle kitap okurum diyor. Burada da şimdi diyor ki Akşamları ne yaparsın diyor. In the evenings diyor. Burada da diyor ki in the morning, yani sabahları kitap okurum. O yüzden bunu da kabul edemiyoruz. Yani cevabımız Bursa olacak. Evet arkadaşlar, bir online testi daha analiz ettik. Cevapları da sizlere E B A üzerinden ve de WhatsApp gruplarından göndereceğim. Neler yapmışsınız. Burada yayınlamak istemediğimden buna dahil etmedim. Tekrar bir online sınav analizinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar, başarılar diliyorum.